Herkese merhabalar. Bu videomuzda güneş karavanda elektrik nasıl sağlıyoruz konusunu çekeceğim. Karavanda ilk başta 3 adet 205 volt güneş panelimiz mevcut. Yani 615 volt güneşimizden enerji alıyoruz. Hava böyleyken ve full bulutluyken yağmur yağmasa bile güneşte enerjimiz mevcut. Peki buradaki enerji nereye gidiyor? Bakalım. Yukarıdaki enerjimiz bu 2 adet 100 amperlik, yani 200 amperlik aküye geliyor. Aküden de şu kabloya bakmayalım. <laughs> Buradaki malzemeler kaymasın diye bunu bağladım. Buradan da buraya geliyor. Burası da akıllı invertör. Hem 12 voltun aküsünü görüyoruz hem de 220'yi buradan alıyoruz. 220'miz mevcut mu derseniz de evet mevcut. Şöyle açalım. Tabii ki her zaman buraya eğilip kalkmıyorum. Çünkü şöyle bir örtüm var. Bunu da göstermek için size şu şekilde kaldırmış bulunmaktayım. Ne yazık ki. <laughs> Bunun hatırına da artık beğenip abone olursunuz herhalde. Enerjimiz böyle sağlanıyor. Bakalım var mı? Enerjimizde neler çalışıyor? Birincisi ocak. İkincisi kombimiz. Kombinin bacası buradan çıkıyor. Kombi de hemen arkada. Onun önünde ne var? Böyle dolap var. O yüzden onu gösteremiyorum. Kahve makinamız mevcut. Şu anda enerjisi var mı? Var. İsterseniz kahve yapabiliyorsunuz. Ramazan'dan sonra onu da çekeriz. Peki güneş paneli, daha doğrusu güneş yok. Yağmur var. Bu arada da kapıyı gösteriyorum boyuna. Kapıyı da bu aralar yapacağım. İçerisi şöyle. <laughs> Bir kapı ve la kaldı ve arka kapılar kaldı. Bu şekilde enerjimiz oluyor güneş panelinden. Peki ikinci nereden oluyor? Arabaya marş bastığınızda Avensis'in DC-DC konvertörü var. O da nereden alıyor? Alternatörden Aküleri fullüyor. Arabayı çalıştırdığınızda bu şekilde oluyor. Şu anda enerjimizde 13 enerjimiz. Kontrol panelimiz burası. Bir buraya yakar. 2 banyo derken 7 numara televizyon, 6 numara hidrofos filan derken bu şekilde gidiyor. Enerjimiz full olduğunda da her şeyi kullanabiliyoruz. Enerjimiz bu şekilde demiştik. Bu 5 numara tenteyi açtı şu anda. 4 numarada şöyle bunları açıyor. Bu şekilde kontrol panelimiz buradan oluyor yani. 3 numara mesela orası, 1 numara burası gibi. Televizyonda 7 numara, o da 12 volt. Önceden paylaştığımda yani 220 ile çalıştığım diye bir sitem olmuştu. <laughs> Onu düzeltmiş bulunmaktayım. Birazcık aksiyonlu düzeltme oldu ama oldu. Bu şekilde kontrol panelimiz burası. Peki 220'yi buraya eğilip açmıyorum demiştim her seferinde. Bu arada Avansis DGDC'nin kontrol panelini de böyle konumlandırdım. Buradan marş bastığınızda arabayı şarj ediyor. Mesela araba modunda şu anda. Arabadan marş bastığınızda burası 100'lerin üstüne çıkıyor. 100 voltun üstüne filan çıkıyor. Burada da kaç saatte, kaç saniyede ne kadar bastığını gösteriyor. Onu da buradan kontrol ediyoruz. Burası da arabanın aküsü. Burası da yaşam akümüz. 13.4, 13.2. Ben kabloyu şuradan çektiğimden dolayı 12 oldu. Birazcık değer kaybımız oluyor. Falan sizi gördüğünüz zaten çok yakında durduğundan dolayı birazcık 3 ya 1 ya 2, yani 2 ile 3 arasında bir değer kaybımız oluyor. Bu şekilde isterseniz marş basıp alternatörden <laughs> fazla da söyleyemiyorum. Şu anda suyu açtım mesela. Alternatörden aküleri besliyor. Aküyü beslediğinde de buraya görüyorsunuz. 220'yi her zaman oraya eğilip açmıyorum dedim. Peki nereden açıyorum? Şurada kocaman değil ama çok göze batan bir kırmızı düğmemiz var. Ona basıyoruz. Ve bu sesi duyunca Direktman buraya enerji geliyor. Şöyle kahve makinesi beyaz yandı. Şöyle de ocağımız çalıştı. Kombimiz zaten her zaman çalışıyor. Peki. Alternatörden enerjimiz yok diyelim. Basamadık. Bir şey oldu. Basamadık. Güneşten de enerjimiz yok. Kapalı. Enerjimiz bitti diyelim. Eğer kamp alanındaysak ya da elektrik alabileceğimiz yerdeysek de geçti de az önce camın altında. Cam açık şurada otoparkta bekliyorum akşam olmasını. Peki. Şeyimiz yok dedik. Enerjimiz yok. Bilmem neyimiz yok. Bir yere gittin konaklayacaksın. Bu şekilde buradan uzanabilirsem. Tabii. Kullanmaya kullanmaya. <laughs> Birazcık tepe taklak bakacağınız ama şöyle dışarıdan elektriğimiz mevcut. Bu şekilde hiçbir şekilde enerji alamıyorsanız da bu şekilde enerjiniz mümkün oluyor. Şu anda da Radyo 45 açık. Dinliyoruz. Ta buradan geliyor. Niye ta kontrol paneli orada derseniz de oradan şunun arkası da elektrik panosu, yani 227, bilmem 12 volt hepsi onun arkasında. Oradan da az önce gösterdiğim gibi akıllı invertöre gidiyor. Onun ucuna da sigorta bağlı. Akım kontrollü bir sigortamız mevcut. Şu şekilde. Birazcık kablolar bayağı bir dağınık gözüküyor ama henüz sigorta bağlayamadım. O yüzden yani 12 volta sigorta bağlayamadım henüz. Şu şekilde klemensler de duruyor. Onu düzelttiğimizde burası da düzelir diye düşünüyorum inşallah. <laughs> Kabloları da birazcık 3 karavanlık kabloyu tek bir karavanı kullandığımdan dolayı bu şekilde burası da böyle. Evet, bu konumuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız.
3 tane karavan demişken yalan söylemedim. Burada 220'miz var. Orada var. Orada var. Orada var. Orada var. Hepsinin altında da 12 volt <laughs> ile telefon şarj edeceğiniz soketlerimiz mevcut. Evet, bu konumuz da bu kadardı. Bir sonraki görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Abone olup beğenmeyi unutmayalım. Bu kadar açtım, arabayı dağıttım. Beğenin ya. Bir sonraki videoda da şuralara kaplanmış görürsünüz inşallah. Görüşmek üzere.